Ben Ercan Taner. Haydi şimdi başlayalım. Gösterilen alana ilerle. Şimdi de geriye doğru ilerle. İşte bu. Şimdi iyi gidiyorsun. İlerle ve topa şut çek. Harika. İşte gol. Şimdi de yerden şut çek. Süper. Harika bir gol. Şimdi bir antrenman maçı yapalım. Bakalım ne kadar yeteneklisin. Ne güzel. Fırtına gibi esiyorsun. Hızlı öğreniyorsun. İşte gol. O nasıl gol öyle? Harika bir gol. Harika bir şut. Harika bir maç oldu. Efsane olma yolunda ilk adımı attın. Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Süper güçleri kullan. İki süper güçten birini kullan. Hakem yaptı sandık ama değil. Süper. Buzun üzerinden mükemmel bir gol. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Havadan vuruş. Ağları deldi. Kafasıyla vurdu. Direkleri dövüyor. Oradan golü ve top ağlarda. Şimdi son on saniye. Kafasıyla topu kaleye gönder. Bu kez kafayla gol geldi. Topu direğin dibine doğru gönder. Maalesef kendi kalesine gol attı. Havadan vuruş. Gol, gol, gol. doksan saniye sona erdi. Harika. İlk maçını kazandın.
Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak? Ve zorlu mücadele başladı. Yerden sert vuruş. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Yerden gol arıyor. Bir kafa ve gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Çivi gibi çaktı. Topu direğin dibine doğru gö- Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Ve gol! Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Kalesini gole kapadı. Panter kesildi. Vurdu ve gol! Bu maç sürekli direği dövüyor. Şansını kafayla denedi. Maçı yarıladık. Mağlup oyuncu mükemmel bir kafa golü. Golü üstten arıyor. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. İşte bu kadar. Rakibinin altından gol peşinde. Bu gole şapka çıkar. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Kendi kalesini yokluyor. Yerden gol peşinde. Allah'ım gol! Şansını üst taraftan deniyor. Süper bir gol! Yerden gol arıyor. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Son on saniye. İşte gol! İşte gol! Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Maç bitmek üzere. Gol, gol, gol! Ceza sahasına doğru ve son düdük. Birbirinden harika goller izledik.